Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKing'e hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizler birlikte Valorant oynuyoruz. Evet, size söz vermiştim. Bu arada arkadaşlar <clears throat> tatilden geldim. Tatilden gelir gelmez video çekiyorum. Neyse. Bu arada ben bronz 2 idim. Ama bronz 1'e düştüm. Şu an derecesiz. On yeni güncellenmiş. Neyse hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Maçımız bulundu. Ben nefret ettiğim harita Pearl. Neyse.
Öyle mi?
O ses lan. Neyse boş verin. Şimdi ne seçsek? Raze mi? Ha bu arada onu söylemeyi unuttum. Deadlock yeni gelmiş. Raze aldım. <laughs> Raze de eski main'im. Bu arada main'im Omen ama hep o kadar çok seçmiyorum. Neyse devam ki. Evet, başlayacağız. Bu arada bazı yerleri keseceğim. Mesela şu anki gibi.
Olandan değil mi? Bombayla deneme yapan oldu mu?
Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Bu arada skinim var, evet. Neyse. Şimdi niye çok kasıyor oyundan? Tam. Neyse. Şimdi Ghost alalım. Çünkü burası uzun bir harita. Diyeceğim de niye hep kasıyor ya bu? Neyse. Aa sorunu pink maşallah. Bir şey mi açık? Yok. Neyse. Çözülür derken çözülmüş bile. Şimdi tamam, hiç kimse yok. Şimdilik yok. Belki fake atarlar. B dönüyor olabilirler. Değilmiş. Lan kasma. Kasıp kasıp duruyor. Vay şerefsiz Reyna AFK. Bye bye.
Spike A'da düştü.
Deadlock. Deadlock ne lan deadlock? Şimdi arkalama zamanı arkadaş. Ama biraz hızlı olmam lazım. Uh-oh.
Yük kalmadı.
Ananı avradını.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oyun kasıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maalesef Nah remake. Remake dediği şey FF. Tabii ki de vermeyeceğiz. Çünkü daha birinci el oldu yani. Neyse. Beşinci ele verilebiliyor zaten. Verseler de F6'ya basacağım. No. No dedim, adam İngiliz herhalde. Neyse boş verin.
Yük kalmadı.
Şimdi Reyno mikrofonunu oyun donmasa sevineceğim. <gasps> Bu hakaret. Erkoç anamı sövdü arkadaşlar. Neyse boş verin siz. <clears throat> Ve şu an Reyna beni izliyor. Evet, aldık kilimizi.
Dolduruyorum.
Şimdi şöyle bomba atalım. Selamun aleyküm. Ananı avradım. Adamda vandal var ya. Adam mermisi çok değerli arkadaş. Ok yazalım.
Ayakta kalan son oyun.
Round'a ben biteceği için durdurmayacağım videoyu.
Bir düşman kaldı.
Neyse.
Tek tabanca.
Tek tabanca anladık.
Hadi gidelim. Ölmek için bizi bekliyor.
Neyse. Abi ya. İyi bari Spectre bak. Spectre. Neyse. Devam.
Yardım edin.
Bir kişi gelsin be.
Gidelim.
Bir kişi dedik, 10 kişi geldi. O Deadlock'ın görünümünü hiç görmemiş. Şuna bak. Neyse. Hey yoru. B'de herhalde. Ya da mid. A mı? Nasıl A oluyor? Ha? Lan gidilmiyor ki. Neyse. Aha. Evet.
Spike ortada düştü.
Adamın ağzına arkam dönükken vuramadı ama sonra vurdu.
Bir düşman kaldı.
Ölsem de durmam.
Diz çökme sırası onlarda.
İlk defa kazandık. Yay. Neyse.
Ultim hazır.
Bak yine donuyor, bak bak bak. Evet ve skinli Vandal. Bu Vandal'ı seviyorum. Neyse boşverin. Belki sevmeyenler vardır ama ben seviyorum. Neyse. Devam. Video kaç dakika lan bu arada?
Bariyer yerleştirildi.
6 dakika iyi. Kanka bunu sat. Abi gördüğüm gibi one tap attım adama.
Ultim hazır.
Bu arada sesler sonradan geliyor.
Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Has. Şerefsiz olmuş. Ananı.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant.
Devam. Evet. Bir round çekmedim. Bir roundu keseceğim. Çünkü bu arada geçtik adamları 3'e 2. Neyse.
Orada.
Şimdi şöyle E atacağım direkt. Hatta ben pusacağım. Pusacağım ben şuraya. Çünkü 10 tane kişi üstüme <laughs> geliyor. Şöyle pusalım. Base'e gitmiş olabilir Omen. Yok. Burada Omen öldü, tamam.
Spike B'de düştü.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Selam kardeş. Yine one tap'imizi yapıştırdık adamı. Aha arkaymış.
Sal sal.
Sonlarına sürüklenecekler. Bomba!
Ya replikler hep sonradan geliyor. Aa benim vandalım. Neyse.
Abi biliyor musun?
Şöyle.
Savaşmayı bırak. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Benim yani neyse.
Q'ya basıyordum ha. Bunlar ne boş yapıyor bu arada. Neyse 4-2 evet yeniyoruz. Yenmeye çalışıyoruz. Hadi yine bizi bir bronza çıkartsın.
Abi ne yapıyorsunuz şurada ya? Biz kız şunları sesi. Kısarken vurmasın. Bombot.
Bomba dostum yolda.
Spike B'de düştü.
Aga. Reyna'ya üzüldüm. Ananı ya. Evet, bu eli de aldık. Da 5 kilim varmış. Neyse.
İşte bu yüzden bir takım.
Hadi Phantom alalım. Tat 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 tat. Neyse. Oyun kastı için kill alamıyorum arkadaşlar. Neyse, en azından asist yapmışım. Abi 3 kişi mid geliyorlar ya. Böyle bir saçmalık yok.
<laughs> Yine çuvallayacaklar.
Neyse, en azından kaybediyorlar. Şu bombatı atayım, korkuyorum.
Hareketleri kısıtlandı.
Hip, gidemiyorum. Aha. Hadi Sky'ı öldürelim. Hadi gel. He.
Tım. Bomba.
Spike yerleştirildi.
Evet, yine öldürdük. 2 kill. Çok güzel.
Söndü.
Burada olduğumu biliyorlar.
Çanta yolda.
Ah be. 3 kill aldık. Hadi yine kesmeyeceğim videoyu. Kalsın.
Ayakta kalan son oyun.
Gereksiz.
Varsa ilk adım benden.
Bir el kaybettik ama bir şey olmaz. Yani sıkıntı yok anlamında, bir şey olmaz değil. Evet, ultim bir dakikada geliyor hemen. Daha demin 3 kill aldık değil mi? Evet. Şu Chamber'ı öldürmeseydi var ya, belki bela gelecekti. Neyse. Kullanma. OP kullanmak istemiyorsan kullanma.
Bomba!
Ananın avradı. Madem öyle.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ananı ya. Neyse kaçırdık onları. Derken kaçırmamışız. Help help.
Bariyer yerleştirildi.
Bariyer hack. Şu küçük yerden gelebilirler. Gelemezlermiş. Hadi ne oldu lan? Ne? Allah kuş.
Kaçış yok.
Git lan bebe.
Çanta yolda.
Bariyer.
Pırıl pırıl.
Pırıl pırıl kardeş. Ah ah o ne oğlum, sapık gibi ölüyor. Deadlock sapık gibi ölüyor.
Bir düşman kaldı.
Ah. Ananın. Ya Chamber şu.
Gitti.
Abi bu ne ya? Şu Chamber Ares'i al bak şu. Ben şuradayım sayalım. Tarıyor böyle. Neyse boş verin. Chamber biraz velet. Beleşçi. Neyse 2 kill aldık. Birinci Sage'miş. Biz de ikinciyiz. Bir şey olmaz.
Sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Evet.
Birbirinizi kollayın.
Yine kazandık bir round. Ve 2 aldım yine. Bak yine Chamber öldürdü. Vallahi bıktım ya. Adam 4 kere 5 kere öldürdü beni. Neyse. Evet. Bazılarının çok az kill'i var. Ama neyse hadi.
Benimle gelin. Bariyer yerleştirildi.
Evet, bariyer yerleştirilmiş. De buradan geçebiliyorlar. Hay senin ya. Neyse atayım bir bomba. Bomba severim de. Neon geldi. Ve B.
Bomba! Spike yerleştirildi.
Kaçış yok.
Ulti de geliyor.
Madem oynamak istiyor.
Oynamak istemiyoruz.
Böcek. Ultim hazır. Son turu.
Evet devam ediyoruz. 14 dakika olmuş lan.
Paraları harcayın.
Neyse.
Cehennemde bahane yok.
Herkes FF'lemeye başladı. Bu arada yine bir kill aldık. Bak şu Sky Spike'a pusmuş. Ve bundan haberim yoktu, o yüzden öldüm. Ve yine ultim gelmiş. O yüzden şu zıplama çantasından almam lazım. Zıplama çantası. <laughs> Neyse.
Bence de kanka, adam doğru söyledi bak. Bence de doğru söyledi. Neyse hadi bu sefer kesmeyeyim. Çünkü bayağı bellidir kesmiyorum.
Bomba yerleştirildi.
Kesiyorum. 30 saat sonra geliyor replikler. Kaçış var. Kanka koş. Şimdi siz bitmediniz. Lan! Lan tam üf ya. Şu ultiler hep boşuna gidiyor.
Bu iş bende.
Ultim hazır.
Tam mouse'a tıklayacaktım ya. Yine mikrofon düştü. Yoru'nun kafası iyiymiş. Neyse boş verin.
Taraf değiştiriliyor.
Şimdi evet, taraf değişti.
Ölümü merak etme.
Shadow Slayer. Sage. Sage İngilizmiş. Lan kaçtaki Reyna 2 kişi mi var?
Dolduruyorum.
Ha, bunların hepsi zaten şey çekiyor. Neydi? Ares. Ne var lan be? Round başladı. Şimdi bakalım kim varmış.
Hareketleri kısıtlandı.
Ananı lan tam son anda kör etti.
Sky yerde.
Deadlock. Kilimi çaldın.
B'de düşman görüldü.
Oğlum bir salın.
Bomba dostum yolda. B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Şimdi bir HS atacağım. Arka mı var arka? Dur ben bir arka bakayım.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Spike bende.
Evet güzel bir fake.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Ay.
Bomba!
Tek tabanca.
Aferin. Rozeyim. Rozeyim lan.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
O Rozeyim. Abi adam bana çok güzel sinir oldu yalnız. Şu Reyna karşı. <laughs> Öyle bir vurmuşum ki aşık olmuş bana Reyna arkadaşlar. Neyse gardiyan alalım. <clears throat>
Çanta yolda.
Ananı neyse.
B'de düşman görüldü.
Ananı herkes burada. Bak bak bak. Yine Ares. Yine Ares.
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum.
Boşlar.
Evet arkadaşlar çok az kaldı. <clears throat> 11'e 4. Evet Reyna'mız soğuk çelik istiyormuş.
Var mı bana alan?
Bir an almayacak diye korktum ama aldı.
Bu senin için kardeşim.
Evet. Vandal'ımı sevmiş Reyna. Aha. Sesini duydum. <laughs>
Bariyer yerleştirildi.
Yakıştırıyorum.
Kulaksız sanki ya. Aa, one tap atacaktım.
Bir düşman kaldı.
Attım.
Biri indi.
Headshot.
Gözlerini kapatalım.
AFK mı? Lan boşuna harcadım her şeyi. <coughs> Allah bir düşme mikrofon. Şu mikrofon kayıp düşüyor. Bir de şey yapmış.
Tertemiz.
<laughs> Reyna.
Duruyorum. Son sayı.
Son sayı. Evet çok hızlı kazandık. Neyse videomuz. Hani videomuzu şimdi bitirmeyeceğim. Normalde bitirirdim de.
Hareketleri kısıtlandı.
Round başladı. Lan beni niye tuttun? Ananı. Gel gel gel. <laughs> Sonunda kill aldım sonunda.
Bir düşman kaldı.
Yallah.
Saldıranlar kazandı.
Çanta yolda. Bomba!